İkipedal'dan hepinize merhabalar. Bugün İstanbul Bakırköy Metin Bisiklet'teyim. Burada sizler için Carraro Force dokuz yüz elli dağ bisikletini inceleyeceğim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi sizlere kısacık Carraro firmasından bahsetmek istiyorum. İtalya'da tasarlanıp Türkiye'de Aksel Bisiklet'te, yani Manisa'da ki fabrikasında üretilen bir marka. Bir Atala firması aslında. Ayrıca bu bisiklet şu an yirmi dokuz jant kırk sekiz inç, kırk sekiz santim kadroya sahip. Adından anlaşılacağı gibi dokuz yüz elli olanlar yirmi dokuz jant, yedi yüz elli olanlar ise yirmi yedi buçuk jant seçenekleriyle geliyor. Şimdi kadrodan başlayalım. altı bin altmış bir serisi alüminyum, hydroformed, yarı entegre, smooth welding bir kadro bizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi kadronun bu mat siyah üzerine işlenen mavi rengi bence çok şık durmuş. Kabloların içeriden gittiğini görüyoruz. Bu da çok mantıklı ve güzel bir tasarım. Şuraya şöyle dokunduğunuzda pürüzsüz olması ve hiçbir kablonun elinize gelmemesi çok güzel. Özellikle böyle elinizde veya omzunuzda bu bisikleti taşıyacaksanız gayet mantıklı oluyor. Aşağıya indiğimizde bir adet matara kafesi takabilmeniz için deliklere de yer verdiklerini görüyoruz. Yine aynı şekilde arka tarafta da tur bagajı takabilmeniz için deliklere yer vermişler. Az önce Big yirmi dokuz on sekizi inceledim. Onda da aynı özellik vardı. Vallahi Carraro'nun böyle bir e, özelliği koyması bisikletlerine benim çok hoşuma gitti. Bence çoğu bisiklette, özellikle dağ bisikletlerinde arkaya da tur bagaj deliklerinin koyulması gerekiyor. Aşağıya indiğimizde vites sistemine biraz birazdan geleceğim ama şu kadro koruyucudan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şeffaf bir kadro koruyucu işlemişler. Zincir buraya çarptığında kadroya zarar vermemesi için bence çok mantıklı düşünülmüş bir şey. Şimdi vites sistemine baktığımızda arka tarafta Shimano Altus serisi bir arka aktarıcı görüyoruz. Aktarıcı sekizli bu arada. E, Shimano Altus M üç yüz on olarak model ismi de geçiyor. Dişliye baktığımızda arka dişli tarafında biz Shimano H G otuz biri görebiliyoruz. on bir otuz dört dişli oranlarına sahip. otuz dört olması da gayet güzel. Tırmanışlarda kolaylık sağlayacaktır. Zincir olarak K M C kullanılmış fakat Powerlink'li değil, normal e, standart zincir. Ayna kola baktığımızda yine Shimano T Y serisini görüyoruz. Shimano Tourney serisi. Ayna kolun hemen oranlarını da söyleyeyim. kırk iki otuz dört yirmi dört dişli oranlarına sahip üçlü bir ayna kol. Bu arada şu an vites atmış. O yüzden ayna kol boşa dönüyor. Ön aktarıcı olarak da Shimano T Y serisinden T Y yedi yüz kullanılmış. O da üçlü. Vites sistemini tamamlamak adına bir gidona bakalım. Burada E F, E F beş yüz beş fren vites kolu bitişik kolları görüyoruz. Aynı kollara benim bisikletimde de rastlayabiliyoruz. sekiz çarpı üç e, fren vites kolları. Bunlar güzel fakat şöyle bir eksisi var.
Eğer freni veya vites kolunu yükseltmek isterseniz, yani değiştirmek isterseniz aynı anda diğerini de değiştirmeniz gerekiyor. Mesela frenleri mi değiştirmek istediniz? Aynı zamanda vites kollarını da değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü ikisi birbirine bitişik olduğundan tek tek bir değişime maalesef izin vermiyor. Bu anlamda kötü ama basitlik anlamında çok güzel. Şuradan hemen bir tane alyanla bütün işi halledebiliyorsunuz. Gidondaki diğer parçalara birazdan geleceğim. Biz maşaya inelim. Alüminyum Carraro'nun Force modeline vermiş olduğu bir maşa kullanılmış. Taçlı bir maşa. yüz milimetrelik ve maşanın kendi üzerinden de kilitlenebiliyor. Kilitlenebilir olması güzel. Tırmanışlarda bunu kilitlersiniz. Gücünüzden çalmaz. Geri inerken de açarsınız. Önden gelebilecek darbeleri çok güzel absorbe eder. Madem aşağılara doğru geldik, bisikletin ayakkabılarına bakalım. Impact markasının Smart Pack modelli lastikleri kullanılmış. Şöyle dişlerini de göstereyim. Bu lastikler sizlere bir şey anımsatacaktır. Bu dişlerden de anlayacağınız gibi, hatta isminden bile anlaşılacağı gibi bu lastik Schwalbe Smart Sam'in çakması. Evet, yanlış duymadınız. Şu an Schwalbe, Schwalbe Smart Sam'in çakması olan bir lastiği sizlere gösteriyorum. Dişleri de birebir aynı Smart Sam'le. Neden böyle bir lastik üretmişler bilmiyorum. E, ama büyük ihtimal kalitesi onun kadar iyi değildir. Jantlara baktığımızda Carraro çift kat alüminyum jantları görebiliyoruz. Yine Carraro kendi markasını burada konuşturmuş. Farklı bir marka kullanmamış. Ayrıca jant e, lastik sibobunun da, iç lastik sibobunun da normal sibop olduğunu görebiliyoruz. İnce sibop kullanılmamış. Jant göbeklerine bakacak olursak Shimano T X beş yüz beşleri görüyoruz. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam e, Altus veya Alivio, belki Acera da olabilir. O serilerde bir jant göbeğiydi ve gayet güzel, ideal orta seviye bisikletler için kullanılabilir. Aynı zamanda jant göbeğine bağlantılı olarak center lock kilitleme sistemli yüz altmış milimetrelik hidrolik disk fren rotorunu da ön tarafta görüyoruz. Arkada da aynısı var, göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Fren kaliperi olarak M T iki yüzü görüyoruz. Bu M T iki yüzler piyasaya yeni girmiş bir model. iki üç sene oldu gireli ve bence M üç yüz on beş ve M üç yüz elli beş serisinden çok daha güzel olmuş. İyi ki de böyle bir modeli piyasaya sürmüşler. Şimdi gidona geldik. Gidonda silikon bir L G görüyoruz. Bu L G'nin herhangi bir alyanı yok. Belki şöyle birazcık zorladığınızda, e, kayıp gidebilir. Onun bir garantisini veremiyorum. Gidon olarak alüminyum X L C gidon kullanılmış. altı bin altmış bir serisi o da. Ve X L C'nin gidon boğazına yer vermişler. Arka tarafa baktığımızda da yine X L C'nin sele borusunu ve Kron'un, şey, pardon, Carraro'nun kendi markası olan selesini görüyoruz. Şu an sele hasar görmesin diye poşete koymuşlar. O yüzden açıp gösteremeyeceğim. Bisiklet genel anlamda bu şekilde. Eğer satın almak isterseniz hem internette hem de yetkili bayilerde bulup alabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.